Bugün okulun ilk günü, çok heyecanlıyım. Eski okulum gibi olmaz İnşallah.
Önüne baksana.
Özür dilerim. İçinden bu eski okulum lokadaki bana zorbalık yapan Erdem.
Kanka, Okula yeni kız gelmiş.
Efendim?
Hem de bizim sınıfa.
Merhaba.
Yine mi bu?
Ben Selen, 18 yaşındayım.
Erdem'in yanına otur kızım.
Tamam.
Selam.
Selam.
Kantine gidelim.
Beni sal.
Hayır, sen benimsin. Seni birisine kaptıramam. Oo, veletler gelmiş.
Sen ne diyorsun Melis? Sevgilimle düzgün konuşmayı öğrenemedin mi?
O veletlerle olacağına. Alper benimle ol Duygu'dan. Kat kat daha güzelim.
Güzellik ne ki? Ben güzelliğinden değil, sevgimden seviyorum. Bu cümleyi de boş kafanın içine sok.
Oo.
Sen de beni rahat bırak.
Şükür okul bitti. Kimse de yok ya, of. Kim o sey gerçekten yarın bütün borcumu ödeyeceğim, gidecek yerim yok. Ne olursun yarın ödeyeceğim. Ne olur bir şey yapmayın. Erdem, yardım et.
Ne yapıyorsunuz lan kıza? İyi misin?